Ee, bu haftaki Ankaragücü maçı tabii farklı bir pencereden değerlendirilebilir. İlk yarıda Fenerbahçe tamamen Arda Güler artı on kıvamındaydı. Ronaldinho Barcelona'da oynarken öyle bir reklam vardı. Ronaldinho artı on diye. Çok da iyi tarif ediyordu Ronaldinho Barcelona ilişkisini. Fenerbahçe Ankaragücü maçının ilk kırk beş dakikası da Arda Güler artı on gibiydi. Ben hani şanslıyım. Mesela Arda Turan'ın ilk ilk on birde sahaya çıktığı Mlada Boleslav maçını çok iyi hatırlıyorum. Ya da Sergen Yalçın'ın ilk sahaya çıktığı Konya maçını mesela çok iyi hatırlıyorum. Onlar çıktıkları zaman da, ilk oynadıkları zaman da benzer hisleri yaşamıştım. Yani farklı oyuncu oldu. Daha sahaya çıktığı anda duruşundan, topa dokunuşundan, kontrolünden, başı dik oynamasından, özgüveninden hissediyorsun.
Hı hı.
Yani sadece genç bir adam, genç bir suratı var ama yetişkin kafasına sahip. Yetişkin kafası, yetişkin zekası, yetişkin kabiliyeti genç bir bedene sıkışmış gibi. Sadece büyümeyi bekliyor yani. Arda Güler de öyle. Olmuş bir futbolcu, yetişkin bir futbolcu. Sadece genç bir bedene sıkışmış, genç bir yüzü var. Ee, kimlik kağıdında iki bin beş yazıyor ama oyunu öyle değil. Oyunu iki bin beş doğumlu gibi değil. Oyunu son derece olgun. Liderlik vasıfları var. Hiçbir sorumluluktan kaçmıyor. Her topu istiyor. Realist, daha her geçen gün de daha realist oynuyor mesela. İlk çıktığı maçlarda kolay top kaybı yapabiliyordu. O da zorlayabiliyordu. Şimdi çok fazla zorlamıyor. Kolayı da oynamaya başladı. Ve star ışığı var yani her hareketiyle zaten bende farklı bir şey var diyor. Mesela işte hangi mesleği yaparsa yapsın e, birisi bazen o star ışığını her şekilde yansıtacaktır. Yani işte Sergen Yalçın muhasebeci olsaydı da muhtemelen o e, muhasebe ofisindeki en renkli kişi olacaktı. En farklı kişi olacaktı muhtemelen. İşte Arda Turan saha içinde özel bir oyuncuydu ama saha dışında da her gittiği yerde de özeldi. Her gittiği yerde dikkati kendisi toplayan, eğlenceli, neşeli, kafası basan.
Bir neşe katıyordu.
Friends'teki Chandler mesela, değil mi? Her şey her söylediğinde farklı bir şey düşüyor, farklı bakıyor ve hep ortamda hani konuştukları kulak kabarttığın insan oluyor. X faktör, star ışığı var. Arda Güler'de de var star ışığı yani. Çok belli, o kadar belli ki zaten var olduğu zaman sahada verdiğin, bilete verdiğin paranın karşılığını alıyorsun bir bakıma. Top Arda Güler'e geldiğinde. yirmi bir kişi, sahadaki yirmi bir kişi farklı bir spor yapıyor. Arda Güler farklı bir spor yapıyor gibi. Sahadaki yirmi bir kişiyi izliyorsun ama aslında daha çok topun Arda'ya gelmesini bekliyorsun tribünden bakarken. Çünkü biliyorsun ki top Arda'ya geldiğinde farklı bir şey olacak. kırk beş dakika onu yaptı zaten. Fenerbahçe'nin bütün aksiyonlarının içinde var ki.
Mesela burada çok güzel bir pas atıyor savunma arkasına. Enner Valencia ile, ama pozisyonun devamı sol ayaklı yine Arda ile bitiyor.
Evet.
Bırakmıyor da pozisyonu. Bir de Arda'nın en e, izlerken keyif veren noktalarından biri bu. Topu ayağından çıkartınca tamam ben kritik pasımı verdim, görevim bitti demiyor. Sonrasında başka noktaya koşuyu sürdürüyor. Bir şekilde o topu tekrar alabilirim düşüncesiyle oynuyor. Sahanın her bölümünü oynuyor. Toplu topsuz oynamaya devam ediyor. Hiç bırakmıyor Arda.
Bir de doğru yere gidiyor. Oyunu okuman lazım.
Doğru yere gidiyor.
O koşuyu yaparsın da yanlış yere yaparsın.
Tabii.
Boşa koşarsın.
Hiçbir anlamı olmaz.
Verimli koşuyor. İkinci topu da alabiliyor. Niye başkası alamıyor da Arda Güler alıyor? Çünkü içgüdüleri kuvvetli de diyebilirsin. Zeki de diyebilirsin. Aslında nasıl yorumlarsan. Oyun zekası diye bir kavram ürettik biz mesela. Ben de kullandım bunu yıllarca. Aslında oyun zekası diye bir şey yok. Zeka yani bu. Bildiğin zeka. Yani matematikte de kullandığın zeka aynı. E, astronomide de kullandığın zeka aynı. Futbolda kullandığın zeka zeka işte. Yani zeki adam. Dolayısıyla hissediyor ikinci topun nereye gideceğini, oraya koşu yapıyor. Çok kolay bir şekilde alıyor. Senin de altını çizdiğin gibi. İkinci topu alma konusunda da usta. Birinci topu atıp vazgeçmiyor. Ee, yani Fenerbahçe, o yüzden az önce Real Madrid örneğini verdim. Bu maçın ilk yarısının berabere bitmesi Fenerbahçe adına şanssızlık, şimdi kabul edelim. Ya adam üç tane korner kullandı. Birini Samet kafa vurdu, çizgiden çıktı. Birini Salah'ı vurdu, direkten döndü. Birini daha Samet vurdu, direkten döndü. üç korneri de atan Arda. E, kendi karşı karşıya kaldığı pozisyon var. Çalımlarla giriyor, atamıyor. Yani birçok pozisyonda biraz talihsizdi Fenerbahçe. Yani normalde şu maçın kırk beş dakikasında Fenerbahçe'nin gol atamaması biraz da bugünün koşulları yani. Biraz da talihsizlik. Dolayısıyla o yüzden dedim. O hep geriden geldiği maçları aynı kontekst içinde değerlendiremeyiz. Bazı maçlar mesela Gaziantep maçında Fenerbahçe gerçekten kötüydü. Ya bu maçta kırk beş dakika itibariyle iyiydi. Muhtemelen de rakip ceza sahası topla buluşma yirmi bire dörttü hatırlıyorum. yirmi bire dört. Bu iyi bir istatistik ilk yarıda.
İlk yarıda.
Muhtemelen X G'si de yüksektir. İki tane direkten dönen var, bir tane çizgiden çıkan var. Arda'nın karşı karşıya var. X G'si de yüksektir diye tahmin ediyorum. Tek eksiği tabelaydı.
Bu arada bir önceki maçta da kornerde Salah'a gol attırdı Arda.
Ama
Burada da attırmak üzereymiş yine direkten dönen top.
evet. Bak korner dediğin ne kadar önemli değil mi? Aslında bayağı mesafe var.
Tabii.
Kaç metreye? Ortalama yirmi altı yirmi yedi metreye atıyorsun o topu. Ciddi bir mesafe ama yirmi altı yirmi yedi metreye topu nasıl attığın önemli. Bak Arda korner atınca fark yaratıyor.
Aynen.
Amir Hacı Ahmetoviç korner atınca fark yaratıyor. Bir önceki maçta gol attırmıştı. İkinci yarı başladı. İkinci yarıda Arda düştü oyundan. Artık bu düşüşleri nasıl açıklamak lazım bilmiyorum. Kendisi bunun üzerine çalışması lazım. İlk yarıda her topu isteyen Arda ikinci yarıda biraz daha az istemeye başladı. İlk yarıda daha iştahlı, daha tutkulu olan Arda bu ilk yarıda mesela topu buluşması elli beş.
Bu ilk yarı performansı.
Ya ikinci yarıda hem tabii ki daha az topla buluştu çünkü erken çıktı ama topla buluşma noktaları da verimsizleşti. Şut pası ikinci yarıda verebildim mi bilmiyorum.
Bir tane vermiş. yirmi iki topla buluşma. Bak pas on ikide on. Düşmüş istatistiklere.
Bu arada ilk yarıdaki o elli beş topla buluşma rakamı, dün ben Manchester United maçını anlatmıştım, Nottingham maçını. Maç bittikten sonra Bruno Fernandes'i göklere çıkartıyor İngiliz basını. Üzerinde durduğu istatistiklerden biri de ilk yarı rakamları oldu. otuz altı kez topla buluşmuş. İşte verdiği kritik paslar falan. Çok top istiyor, çok topla oynuyor ve tamamen takımın beyni diye her yerde Bruno Fernandes vardı. Şimdi biz Ankaragücü maçına bakıyoruz. iki bin beş doğumlu Arda Güler diyoruz. İlk yarıda elli beş kez topla buluşmuş. Evet. Çoğunda da aksiyona girmiş, çoğunda da pozisyon, çoğunda da gol fırsatı yaratmış takımına.